Merhaba, adım Mustafa Can Ata. yirmi altı yaşındayım ve Amerika Birleşik Devletleri'nin New Jersey eyaletinde ikametgah etmekteyim. Oyun Uygulama Akademisi'ne katılmak ve başvuru yapmaktan büyük bir heyecan duyuyorum. Oyun oynamakla başlayan ilgim üniversite yıllarında arkadaş ekibimizle Gazi Üniversitesi Elektronik Sporlar Topluluğu'nu kurmaya itti. Üniversitemizde başlattığımız topluluk çalışmalarımız Ankara'dan başlayarak oyun ve oyun sektörü hakkında daha geniş topluluklara ulaşmamızı sağladı. Oyun Uygulama Akademisi'nin benim için en çekici yanı, bu alanda deneyimli kişiler ve sektörün önemli şirketleriyle bir araya gelme fırsatını sunmasıdır. Bu sayede ekip çalışmasıyla öğreneceğimiz hem teorik bilgileri hem de pratik becerilerimizi geliştirme şansı sunduğunu düşünüyorum. Bu akademi programının yapay zeka kullanımı ve bu alanın gelişmesine odaklı kariyer yolculuğuma büyük bir katkı sağlayacağına inanmaktayım. Başvurunun olumlu değerlendirilmesi ve bu alandaki deneyimlerimi ileriye taşımak ve potansiyelimi gösterip sektöre katkıda bulunmak için akademideki fırsatları sabırsızlıkla bekliyorum.